Merhaba, ben Enes Onur. Bu eğitimde sizlere lokal hosta yani yerel sunucuya WordPress'in nasıl kurulacağını anlatmaya çalışacağım. Bunun için gerekli olan uygulamalarımızı öncelikle internetten indirelim. İlk ihtiyacımız olan bir e, yerel sunucu. E, bunun için Wamp Server bizim işimizi görecektir. Google Wamp Server yazdığımız zaman ilk seçenekte Wamp Server'ın ana sayfası karşımıza çıkıyor ve burada download linkine tıkladığımız zaman gerekli olan link karşımıza çıkıyor. Wamp Server açık kaynak kodlu. Yani bize ücretsiz olarak sunulan bir uygulama. Biraz beklememiz gerekiyor. Evet, burada sol tıklayıp karşıdan yükle dediğimiz zaman kaydedelim masa üstümüze kaydetiyorum. Aynı zamanda ihtiyacımız olan bir diğer şey de e, WordPress. WordPress için de WordPress tr yazdığımız zaman karşımıza çıkan yine ilk sayfadan bu arada Wamp e, Server indi e, indire basıyorum. tr-wordpress.org sayfası açılıyor. İsterseniz buraya direkt yazabilirsiniz. Evet bunu da kaydetiyorum Ve masa üstüme kaydediyorum. İhtiyacımız olan iki dosyada gayet küçük. E, yaklaşık olarak 25 MB. WordPress'te yaklaşık olarak 5 MB'lık dosya. Evet kapatabiliriz şimdi öncelikle WAMP Server'ı e, bilgisayarımıza kuralım bunun için e, uygulamamıza çift tıklıyoruz Windows 7 için izin veriyoruz ve bir süre bekliyoruz Ben bende Kaspersky e, yüklü olduğu için benden izin istiyor gerekli izinleri veriyoruz. E, geri kalan kısmı gayet kolay. Sadece ileri deyip e, lisans sözleşmesini kabul edip devam edebiliyoruz. Burada standart olarak c diyor. İsterseniz siz Browse'a tıklayıp istediğiniz herhangi bir yere yükleyebilirsiniz. E, daha önceden kurduğum için böyle bir uyarı aldım. E, masa üstüne İkon isterseniz yine seçebilirsiniz. Next diyoruz, install dediğimiz zaman kurulum yaklaşık 1-2 dakika içerisinde tamamlanıyor. WordPress hakkında bilgi vermemiz gerekirse WordPress ve PHP tabanlı bir içerik yönetim sistemi. Onun için bu One Server gibi PHP genel sunuculara ihtiyacımız oluyor yine aynı şekilde daha önce kurduğum için böyle bu yarı aldım İlk defa kuracaksanız böyle bu yöre almayacaksınız tamamlanıyor next dedim çalıştırmasını istiyorum evet kırmızı WAMP Server'da offline anlamına geliyor yeşil ise online anlamına geliyor eğer WAMP Server'ınız yeşil oluyorsa herhangi bir probleminiz yok demektir evet. Lamp Server'ın kurulumu bu kadar. bu noktadan sonra sadece bir deneme yapmamız gerekiyor. Localhost'umuz evet çalışıyor. PHP My Admin'e bakıyoruz. PHP My Admin'imiz de çalışıyor. Evet. Şimdi WordPress dosyamıza geliyoruz. WordPress e, zipli olarak indiriliyor. Bunu öncelikle açalım. Klasöre çıkart dedim. Klasöre çıkart dediğim zaman içerisinde bir WordPress klasörü var. Bunun isterseniz adını değiştirip veya değiştirmeden buradan kopyalıyorum ve lokal kopyalıyorum. Localhost'u um benim e, standart olarak Wamp'da C'nin içerisinde, Wamp'ın içerisinde e, buraya yapıştırıyorum. Evet şu an WordPress kopyalandı Localhost'ta. Şimdi Internet Explorer aracılığıyla Localhost'umuzu çalıştıralım. tek yazmamız gereken Explorer'a lokal host. Enter'a bastım. Bakın e, oraya kopyaladığımız WordPress burada var. İsterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Lokal, şuraya dikkat ederseniz Lokal WordPress'i açıyor veya şuraya e, yine oraya kopyaladığımız klasörün adını yazabiliriz. Eğer değiştirirseniz onu yazmak zorundasınız. Enter'a basıyorum. Bana şöyle bir uyarı veriyor. wp .config PHP dosyası yok gibi gözüküyor. Bunu oluşturmak istiyor musunuz? Evet diyoruz. Yapılandırma dosyası yarat. Ve ondan sonra bana şu bilgiyi veriyor. Sizin bu noktadan sonra veritabanı adına, veritabanı kullanıcı adına veritabanı parolasına ve sunucusuna ihtiyacınız var diyor. Şu an bunlar elimizde olmadığı için devam etmiyorum. Bunun için php-myadmin'i açmam gerekiyor. yine lokal hostumuzu açalım. Lokal hostumuzun içerisinde zaten tools'ların içerisinde PHP Admin var. Veri tabanlarına geldim. Yeni veri tabanı oluştur kısmına geliyoruz. Buraya yeni veri tabanımızın adını yazıyoruz. E, bu da WordPress olsun. Veri tabanımızın adı. Veya isterseniz adınızı yazabilirsiniz veya başka bir şey yazabilirsiniz oluştur diyorum WordPress oluşturuldu Tabi ee, bir de bizden ne istiyordu veritabanın kullanıcı adı ve parolası bunun için yetkiler sekmesine gelmemiz gerekiyor yetkiler sekmesinde yeni bir ee, kullanıcı oluşturacağım yeni kullanıcı oluşturacağım. Yeni kullanıcı ekle düğmesine basıyorum. Ve burada kullanıcı adı Enes Onur diyorum. Ana makineye localhost yazmam gerekiyor. Parola 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir şifre giriyorum. Tabi bunu update ettiğimiz zaman, internete attığımız zaman böyle basit şifreler kullanmamamız gerekiyor. Herhangi bir şifre girelim. Buraya herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Yetkilerden tümünü seçmemiz gerekiyor. Evet, yetkilerin tamamını verdik. Kullanıcı oluştur diyoruz. Evet, yeni bir kullanıcı ekledik. Şu an Wordpress kurulumumuza devam edebiliriz. Devam edebiliriz diyoruz. Veri tabanımın adı Wordpress yazmıştım. Ee, kullanıcı adım Enes Onur. Sonradan oluşturmuştum. Şifremi 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde oluşturdum. Localhost tablo öneki veri tabanında tabloların önüne e, gelmesini istediğimiz bir ön ek. Bunu istersek değiştirebiliriz veya standart olarak bırakabiliriz. Evet, şimdi kuruluma başlayabiliriz. Bizden sitemizin başlığını istiyor. Bunun için örnek olarak Enes Onur kişisel web sitesi diyorum. Kullanıcı adım Enes Onur Buraya e, siteye giriş için gerekli olan şifreye girmem gerekiyor. Veri tabanıyla karıştırmamak gerekiyor. E, biraz önce kullanıcı oluştururken oluşturduğumuz şifre MySQL veri tabanına ulaşmak için gerekli olan şifreydi. Bu şifre ise WordPress sayfasına, admin sayfasına ulaşmak için gerekli olan şifre. Buraya da herhangi bir şifre yazıyoruz. E, şu altta zaten şifremizin güvenlik açısından durumunu denetliyor. Şu an benim şifrem zayıf gözüküyor ve bunu eee internete atarken özellikle çok dikkatli bir şekilde seçmemiz gerekiyor. Ben yine 1 2 3 4 5 girdim. Buradan bizden bir e-mail adresi istiyor. Yine lokal localhost'u kurarken çok önemli değil. Yalnız update ettiğimiz zaman, yani internete attığımız zaman bu mail oldukça önemli. İnternet sitesine gelen her türlü yorumlar, ve işlemler ve bu mail adresini kullanıyoruz. Alt kısmında sistemin Google ve Teknorati gibi arama motorlarından görünmesine izin ver şeklinde bir yer var. Eğer web sitenizin Google gibi arama motorlarından görünmesini istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Eğer istemiyorsanız kaldırabilirsiniz. Son olarak WordPress'i kur diyorum. Kısa bir süre bekliyoruz burada giriş diyorum. Evet. E, şu an benim görmüş olduğum WordPress'in admin kısmı. Yönetici paneli. E, öncelikle buraya bir bakalım. Enes Onur diyorum. Şifremi giriyorum. Giriş dedim. Evet. Şu an WordPress'im kusursuz bir şekilde kuruldu. Burası benim admin panelim. Yönetici panelim. Evet. Bir de kullanıcı kısmına bakıyorum. Evet. Açıldı. Bu noktada WordPress kurulumumuz yani yerel sunucuya WordPress kurulumumuz tamamlanmış bulunuyor. İlerleyen derslerde yerel sunucuya kurduğumuz WordPress'in internete nasıl atılacağını veya internete direkt olarak WordPress'in nasıl kurulacağını anlatacağım. Daha sonraki derslerde de WordPress'in kullanımı hakkında size bilgiler vereceğim. Tekrar görüşmek dileğiyle.